Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Sizlere geçen hafta video atamadım. Takipte olan arkadaşlarım bileceklerdir. Ee, bunun da sebebi arkadaşlar, geçen cumartesi günü ani bir kalp krizi geçirerek abim vefat etti. Tabii ki herhangi bir hastalığı, sağlık sorunu olmadığı için ani bir ölümdü. Pazar günü defnettik abimi. Ama pazar gününden beri hiçbirimizin eli ayağı tutmuyor. Hiçbirimiz hala kabullenebilmiş değiliz. Ama tabii ki her şeye rağmen hayat devam ediyor. Hala nefes almaya vermeye devam ediyoruz. Bu milliler özellikle abimin en sevdiği bitkileriydi. Her renginden almaya, edinmeye çalıştı. Her rengini yetiştirmeye çalışıyordu. Bakın görüyorsunuz, kış gününde bile milliler gayet sağlıklı. Kalançoları tekrar çiçek açmaya başlamış. Ee, bizim çiçek sevgimiz anneden babadan geliyordu. Bakın burada red trigonası var. Kış olmasına rağmen yapraklarını dökmemiş. Çok da güzel büyümüş, gelişmiş. Yine abimin en çok sevdiği bitki çilli begonya. Gayet güzel büyümüş, gelişmiş. Gayet güzel olmuştu. Yine yanında farklı bir begonya da var. İkisini aynı saksıya ekmiş. Gayet sağlıklı, güzel. Ben de sizlere hem böyle abimin çiçekleri hatıra kalsın istedim kanalımda. Hem de bir video çekmek istedim. Camın önünde de bir sürü millisi var. Kaktüsleri var. Çiçekleriyle çok severdi. İşin tersi arkadaşlar, vefat edeceği gün sabahtan bitkilerini sulamış ve eşine demiş ki belki bugün çiçeklerimi son defa sularım. Hani derler ya insana malum oluyor diye, sanırım malum olmuş. Çiçeklerini son defa suladı ve daimi ikametgahına gitti. Biz de artık arkasından yapabileceğimiz tek şey ona dualar göndermek. Bilmiyorum arkadaşlar, son bir haftadır inanın bütün fikrim değişti. Hayata dair, yaşamaya dair. Tabii ki hepimiz öleceğimizi bilerek yaşıyoruz ama e, böyle durumlarda ne denir, ne yapılır? Açıkçası çok da bilmiyorum ama açıkçası şu anda hayatı sorguluyorum, yaşamı sorguluyorum. E, tabii ki zaman içinde acılar geçmez ama hafifler. Zaman içinde ben de toparlanacağım elbette. Ama biraz zamana ihtiyacım var. Evime döndüğümde, e, kendimi birazcık iyi hissettiğimde yine sizlere videolar çekmeye devam edeceğim. Yine buluşacağız arkadaşlar. Şu anda tabii ki tüm işler, her şey askıya alındı. Ee, ama bu bitkilerin de videoda kalmasını istedim açıkçası. Burada balkonda sedum palmerisi vardı. Bakar mısınız? Tomurcuklarını çıkarmış.
Çiçeklerini açmaya uğraşıyor. Şu an tam gölge geldi ama görünüyor mu bilmiyorum. Bir tane millisi burada. Aslında bunu buradan almak lazım. Üşüyebilir. Şöyle burada e, telgraf çiçekleri var. Şurada buz çiçeği var. Yine burada telgraf çiçekleri, en çok sevdiği kasımpatılar. Onları budamıştı ve bakın arkadaşlar, kasımpatılar budandıktan sonra çok güzel yeni filizler çıkarmış. Yine burada kasımpatıları aynı şekilde şöyle görüyorsunuz. Bunları sanırım budadığı dalları dikmiş. Şöyle burada kocaman bir opuntia kaktüsü var. Yine burada bir aloe verası var. Burada kırmızı zambakları vardı. Bu zambaklar da biliyorsunuz çok güzel açan bitkiler. Ve kendince bir sera yapmıştı arkadaşlar. Bakın şöyle pencerenin önüne, e, şuraya içine naylonun altına bir e, kamış geçirmiş ve bu şekilde toplayarak kendine bir sera yapmış. Ben onu toplayıp size göstereyim. Bakın bu şekilde kamışı iplerle oraya tutturup gayet güzel bitkilerini tutturmuş. Burada yine abimin çok sevdiği şöyle aşı kaktüsleri. Bunlar yine farklı kaktüsleri. Çok severek bakıyordu kaktüslerine. Çok severek yetiştiriyordu ve eli de bereketliydi. Diktiği her bitki gerçekten çok güzel büyürdü. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Ne güzel olmuş. Bunları bu sene sekiz buçukluk saksıda almıştı ama şu an on birlik saksıda ve bakın görüyorsunuz ne kadar güzel büyümüş. Şu anda İzmir eksi beş derece arkadaşlar. Buna rağmen görüyor musunuz? Milliler tek bir yaprak dökmemiş ve hala çiçek açmaya devam ediyor. Gayet güzeller. Tabi birazcık tozlanmışlar ama şu milli biraz problem yaşamış sanki. O üşümüş demek ki kenarda kaldığı için. Görüyorsunuz arkadaşlar, normalde milliler soğukta yaprak dökerler ama önüne e, naylon koyduğu için şöyle pencere demirinde gayet güzel e, bir sera etkisi yapmış ve bitkileri gayet sağlıklı bir şekilde yaşamaya devam etmiş. Sizler de böyle pratik çözümlerle bitkilerinizi koruyabilirsiniz aslında. Hani çiçek bakmak için ekstra ekstra bir seraya ya da ekstra bir yere gerek yok. Şöyle pencere demirine koyup pencere demirinin önüne de şöyle bir naylon koyarak bile bitkilerinizi soğuktan sıcaktan koruyabilirsiniz. Özellikle soğuktan.
Görüyorsunuz arkadaşlar, şu kaktüsü de çok güzel olmuş. Özellikle şu aşı kaktüsü çok sevmişti. Çok istemişti onda olmasını. O da gayet e, güzel olmuş. Şu da biliyorsunuz çok güzel bir kaktüstür. Artık abimin kaktüsleri bize emanet. Bundan sonrasında biz bakacağız. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok tadım tuzum yok. Sesimin bile çok iyi olmadığının farkındayım ama e, bu video böyle olsun. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü kanal için ekstra da vakit ayıramıyorum, biliyorsunuz zaten işlerin yoğunluğundan kaynaklı. Ama bu videonun kesinlikle kanalımda kalmasını istiyorum. Ee, diğer bitkilerini de çekmeye çalışacağım şimdi size. Deve tabanı arkadaşlar. Pencerenin önünde yerini çok sevmiş. Şu küçük yap- yapraklar deliksiz çıkmış biliyorsunuz. Işık az gördüğünde böyle olur. Ama bakın yeni çıkan yaprağını görüyor musunuz? Ne güzel çıkarmış yapraklarını. Gayet güzel. Pencerenin önünde. Burada iki kök var arkadaşlar. Şöyle. Gayet güzel. Tam pencere önü olduğu için ışığı tam yansıtamıyorum ama bu şekilde gayet güzel ve keyifli şu anda. Burada telgraf çiçeği var. Böyle sarkaç saksıları seviyordu. Orada bir tane e, paşa kılıcı ve burada da parlak Mustafa dediğimiz bitkisi. Bunlar da burada vitrinin üzerinde gayet keyifli bir şekilde büyüyorlardı. Yine bir tane pembe büyük çiçekli millilerden. Hiçbir yaprağını dökmemiş ama tabi artık çiçekler ömrünü tamamlamış. Ama gayet sağlıklı. Yine sekiz buçukluk saksıda bu sene edinmişti bunu. Görüyorsunuz arkadaşlar, iyi bir bakımla ne kadar da güzel büyüyüp geniş, gelişebiliyorlar. E, iki litrelik bir saksıda şu anda gayet güzel dallanmış ki dalları bile oldukça iri ve daha yeni dallar da çıkarmaya başlamış bakın. Gayet güzel olmuş. Yine burada singonyum yanılmıyorsam pembe olanı. Ama kış olduğu için yeterli, aldığı ışık yeterli olmadığı için ki pencere önünde bakın yeni yaprakları kapalı şu anda. Ama oldukça büyümüş. Şu anda üç litrelik bir saksıda ekili. Yine bu da sekiz buçukluk saksıda alınmıştı. Şöyle bakın, gayet güzel.
Yetişmeye devam ediyor. Burada yine bir telgrafı daha var, üretmiş. Ve şurada arkada çok güzel bir e, havortiya türü var. Daha doğrusu üç tane türü ekmişti oraya. Ama aldığı ışık yetersiz gelmiş salonda olduğu için. Bakın e, özellikle büyük olan oldukça şekli bozulmuş. Onları ben budayacağım Allah'ın izniyle. En azından formunu koruyarak büyümeye devam etsin. Evet arkadaşlar, böyle bir video olsun bu da. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.